Dilara, İstanbul'daki en pahalı 6 ilçe.
Buna ilk başta Beşiktaş demek istiyorum ve listede vardır diye düşünüyorum.
Hem de birinci sırada Beşiktaş yer alıyor.
Çok sık gittiğimiz bir yer bence. Bundan sonra Kadıköy demek istiyorum, listede vardır diye düşünüyorum.
Evet, Kadıköy'ün zaten bildiğin üzere modası meşhur. Ondan dolayı da 3. sırada. Pahalı yani biliyorsun.
Evet, aslında artık yani ucuz bir yer kaldı denilemez ama bu saydığımız yerler tabii ki diğer yerlere göre biraz daha pahalı. Peki Bebek diyeceğim. Bebek de Arnavutköy'e bağlı. Arnavutköy var mı?
Arnavutköy'de listenin 6. sırasında.
Altlarda kalmış Arnavutköy biraz. Şişli var mı peki?
Şişli'de listenin 4. sırasında. Orada da Nişantaşı var. En pahalı mahallelerden biri Nişantaşı.
Aynen, muhtemelen o yüzden en pahalılar listesine girmiştir. Onun dışında peki şöyle biraz karşıya gidelim. Üsküdar var mı?
Üsküdar listede yok.
Kuzguncuk'tan dolayı falan belki pahalı olabilir diye düşündüm.
Villalarıyla meşhur diyeyim sana ama Avrupa yakasında.
Sarıyer?
Evet, listenin 2. sırasında.
Biraz daha şöyle Polonezköy falan yoktur diye düşünüyorum. Orası biraz daha çünkü piknik alanı. Beykoz var mı?
Beykoz listenin 5. sırasında. Sen bu ilçelerden hangisini daha çok seviyorsun ya da gezmeye gidiyorsun?
Aslında ben kalabalık yerlere gitmeyi çok sevmiyorum ama bir mecburiyet haline geldi artık. Beşiktaş en çok gittiğim yerlerden biri. Kadıköy yine aynı şekilde. Vapura binmeyi çok sevdiğim için Kadıköy bana hep çekici gelmiştir. Yoksa o kalabalığı sevdiğimden değil. Ama bence hepsi güzel yerler.
Bence de. O zaman siz değerli takipçilerimize soralım. Siz olsaydınız listeyi nasıl yapardınız? Başka hangi ilçelere eklerdiniz? Yorumlarda belirtmeyi ve bizi de takip etmeyi unutmayın.